Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Parti meclis üyelerimiz Sayın Nazan Güneysu ve Armağan Erdoğan ile birlikte il başkanımızın, ilçe başkanlarımızın, il yönetimimizin, ilçe, e, il gençlik ve kadın kollarımızın koordinasyonunda birlikte çok e, verimli bir çalışma yaptık. Sabah saatlerinden beri Samsun'un sokaklarındayız. Önümüzdeki günlerde, bugünlerde Plan ve Bütçe Komisyonu'nda konuşulan bütçe tasarısı e, Meclis Genel Kurulu'na gelecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bütçeyi, önümüzdeki yılın bütçesini konuşacağız. Bu bütçeyi konuşmadan önce, bu bütçe Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmeden önce Türkiye'nin seksen bir ilinde ve tüm ilçelerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcıları, parti meclis üyeleri, yüksek disiplin kurulu üyeleri ve milletvekilleri olarak bir saha çalışması yapıyoruz. Bu saha çalışmasının amacı e, parlamentodaki bütçe görüşmelerine sokağın sesini yansıtmaktır. Saatlerdir Samsun'un sokaklarında dolaşıyoruz, çalışıyoruz. E, saatlerdir yaptığımız bu çalışmada duyduğumuz söz e, yoksulluk. Duyduğumuz söz gıda enflasyonu, duyduğumuz söz beslenme çantalarının dolmaması, duyduğumuz söz emeklinin, asgari ücretlinin durumu. İşin özeti para yok arkadaşlar, para. Vatandaşın cebinde para yok. Yani bunu çok çetrefilli sözlerle anlatmaya gerek yok. Ne kadar maaşlara zam yaparsanız yapın, vatandaşın cebine ne kadar para koyarsanız koyun, vergiler yoluyla başta olmak üzere pahalılıkla bu parayı alıyorsanız yine geçim sıkıntısı devam edecek. Bu enflasyon canavarına dur diyemediğiniz sürece maaşları elli bin lirada yapsanız, yüz bin lirada yapsanız, yüzde beş yüzde zam yapsanız cebinizdeki kağıtların artışından başka hiçbir işe yaramayacaktır. Ancak tabii çok can yakıcı bir sorun ortada duruyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu aydan itibaren, bu aydan tezi yok, en düşük emekli maaşının asgari ücretle eşitlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Daha sonra Ocak ayı itibariyle en düşük asgari ücretin otuz bin lira olmasını, yine bu eşitlik durumunun sürmesini istiyoruz, talep ediyoruz. Bunun mücadelesini sokakta, alanda, meydanda, mecliste, kürsüde, televizyonda, mikrofonda, nerede derseniz deyin vermeye devam edeceğiz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın M H P liderinin, diğer siyasal partilerin genel başkanlarının ortaya koymak istedikleri suni gündem sokakta yok. Samsun sokaklarında bunu görmedik. Vatandaşın gerçek derdi, yakıcı sorunu pahalılıktır, parasızlıktır, yoksulluktur, zaman zaman açlıktır. Çok örnekler gördük sokakta. yetmiş yaşında bir teyzemiz e, pet şişeleri e, topluyordu. Bunları topluyorum, bunları satıyorum e, evladım dedi. Bir abimiz yıllardır aynı partiye oy veriyorum, ülkücüyüm. Ne olduklarını gördüm, biliyorum ama yoksulluktan, bu yoksulluğun yakıcılığını söylemekten vazgeçmeyin dedi. Bir abimiz ben yüzlerce personel çalıştırıyordum, şimdi pazarda tezgah açıyorum dedi. Pazarda, pazar yerinde bir kara lahana, kara lahana değil, kırmızı lahana, kırmızı lahana, bir karnabahar ve e, böyle elimizle tutabileceğimiz kadar bir e, pırasa aldık ve bunun karşılığında yüz T L ödedik. Fileler boş, poşetler boş, torbalar boş, e, pazar çantaları boş maalesef. Vatandaşın bu gerçek gündeminin peşinde olmaya, işçinin, memurun, emeklinin, asgari ücretle çalışanın, çalıştığının karşılığını alamayanın, birden çok üniversite bitirmiş olmasına rağmen yaptığı idarecilik görevleri sonucunda hala yirmi bin liralar seviyesinde maaş aldığını söyleyenlerin, çocuklarım olmasa ben geçinemem diyenlerin, evimize iki maaş giriyor ancak yine de biz başaramıyoruz, beceremiyoruz diyenlerin, hasbelkader bir zamanlar bir ev almıştık, o evi almamış olsaydık ve kirada kalsaydık bugün aç kalırdık diyenlerin sesini Samsun sokaklarında duyduk. Ben bir milletvekili olarak, parti meclis üyelerimiz, genel merkezimizin yöneticileri olarak, il başkanımız, genel başkanımızın Samsun'daki temsilcisi olarak görevimizi yapacağız. Parlamentoya, genel merkezimize, Ankara'ya bu sesi taşıyacağız. Samsunlular yalnız olmadıklarını bilsinler. Başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere herkesin derdinin yanındayız. Karıncanın bile kardeşi var. Bileden bile incinir karınca. İşte biz o karıncanın kardeşleriyiz. Hepinize gösterdiğiniz yoğun ilgi nedeniyle çok teşekkür ediyorum.